Pasinler Savaşı'nın tarafları olan Bizanslılar ve Selçuklular 18 Eylül Egemen topunu. Sonuç olarak
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım, makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Hocam ben İsmail'in babası, ne yapıyorsunuz böyle?
At yarışı sunuyorum. Birazdan Dijitürk 86. kanalda Gazi koşusunu sunacağım. Tüm yarış severleri beklerim. Çıkar mısınız ekrandan?
Hoca olmuşsun ama adam olamamışsın be.
Bu noktada tabii ki oğlum. Oğlum. Allah. Oğlum.
Keyfim yerinde. Ya git Allah aşkına ya. Arkadaşlar hepsinin aslında tek bir formülü var. Formülümüz ne biliyor musunuz? Önce bir terim sayısı nasıl bulunur? Bana bunu söylemek zorundasınız. <coughs> Bunu şöyle diyebilirsiniz. Son aşkımdan ilk aşkımı çıkarıyorsunuz. Bölü artış miktarı artı ben. Bazıları da ben. Ben kaç kişiyim arkadaşlar? Ben bir kişiyim. Arkadaşlar benim mesela aşk terim sayım birdir. Nasıl oluyor hocam? Son aşkımla ilk aşkım aynı kişiler olduğu için farkı sıfır çıkıyor zaten. Ama bazılarının arkadaşlar aşkın terim sayıları çok büyük çıkıyor maşallah. Yani nasıl olacak onu da bilmiyorum. Onu da arkadaşların ne diyeyim artık, bir şey demiyorum.
Bunu özellikle uzun tuttum ki unutmayın. Dikten dik inerse Öklit var. Anlaştık mı? Arkadaşlar hazır mıyız? Dikten dik, dikten dik. Yakaladık mı? Şimdi başlayabiliriz Öklit'e. Hop! A çarpı P C'nin karesi. A çarpı K B'nin karesi. A çarpı P C'nin karesi. A çarpı K B'nin karesi. P çarpı K Y'nin karesi. P çarpı K hop hop. Bu çarpı P C'nin karesi. Hop hop B'nin karesi. Hop hop.
Her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.